Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Subhaneke la fehme lena illa ma fehhemtena inneke entel cevvadul kerim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve ahlul ugdeten min lisani yefkahu kavli. Huvel evvelu Allah, huvel ahiru Allah, huvel zahiru Allah, huvel batinu Allah, femen kâne fî kalbihi Allah. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ künnâ linehtediye levlâ en hedânallah ve mâ tevfîqî illâ billâhil aliyyil azîm. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve iz enceynâküm min âli firavune yesûmûneküm sû'el azâbi yuqattilûne ebnâeküm ve yestahyûne nisâeküm ve fî zâliküm belâ'un min rabbikum azîm. Sadakallâhul azîm. Ve kâlen nebiyyü sallallahu teâlâ aleyhi ve sellem. Amen. Leyse men mâte festahraha bimeyitin innemel meytü meyitül ahyâi. Cenab-ı Allah ve Feyyaz-ı Mutlak ve Rabbül Felak Hazretleri cümlemize meded-i inayet eyleyip rızasını kazanan kulların zümresini ilhak eyleye.
Rabbim Celle Celaluhu şu meclisimizden razı ve sevgili Peygamberimiz Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemi de haberdar eyleye. Uzaktan yakından gelen bütün cemaat-i müsliminin dahi daha yerlerinden kalkmadan, evlerine dağılmadan bir cümle günahlarından, hatalarından, kusurlarından Yüce Rabbim cümlemizi mağfiret eyleye. Amin. Ve yine hatırlayın o zaman ki sizin için denizi yarıp da hepinizi kurtardık. Ve siz bakıp bakıp dururken Firavun'un adamlarını da boğmuştuk. Cenab-ı Hak Musa Aleyhisselam'a Beni İsrail'i geceleyin Mısır'dan çıkartmasını emretti. Musa Aleyhisselam da onlara çıkmalarını ve Kıptilerden, yani Firavun'un milletinden, Firavun'un soyundan gelenlerden zinetlerini, süs eşyalarını emanet olarak almalarını, hiçbirinin arkadaşını çağırmamasını, evlerinde sabaha kadar kandil yakmalarını ve evinden çıkanın çıktığı bilinsin diye kapıya bir işaret koymalarını emretti Hz. Musa İsrailoğullarına. Bunun üzerine İsrailoğulları 620 bin asker, savaşçı olarak işlerinden 20 yaşından küçük, 60 yaşından daha büyük kimseler bu sayıya dahil olmadığı halde geceleyin Mısır'dan çıktılar muhterem cemaat. Kıptilerde ise, yani Firavun'un milletinde, Firavun'un soyundan gelenlerde ise o gün bir ölüm vuku bulmuştu. Onlar da bu ölünün defniyle meşgul olduklarından İsrailoğullarının Mısır'dan bu çıkışını anlayamadılar. Bir ölüm, onlardan hatırı sayılır birisi ölmüş. Onlar da bu kişinin defniyle meşgul oluyorlar ve İsrailoğullarının bu çıkışını anlayamamışlar. Duyamadılar ve Beni İsrail yol almak kastedince önlerine geniş bir sahra, arazi çıktı. Ne tarafa gideceklerini bilemedi İsrailoğulları. Bunun üzerine Hz. Musa da başlarında Beni İsrail'in ileri gelen yaşlılarını, ihtiyarlarını çağırdı. Onlara bu işin sırrını sordu. Yani önümüzde böyle geniş bir arazi var. Bu arazi daha önce yoktu. Nasıl oldu? Niye böyle oldu? Diye Musa Aleyhisselam yaşlıları topluyor, onlara soruyor. Onlar da dediler ki Hz. Musa'ya, deden Yusuf peygamber vefat edeceği zaman kardeşlerinden kendisi de beraberlerinde çıkartmadıkça Mısır'dan çıkmamalarına dair söz almıştı. Onun için onlara yol kapandı dediler. Bunun üzerine Hz. Musa onlara Yusuf peygamberin dedesi Yusuf peygamberin kabrinin yerini sordu. Kabrinin yerini sordu ve gösterdiler. Daha sonra Hz. Musa Yusuf peygamberin kabrini Nil nehrindeydi. Nil nehrinden çıkarttı ve yanlarına aldılar. Onu Şam'a, Suriye Şam'a defnetmek için yanlarında götürdüler. Musa Aleyhisselam'ın kardeşi Harun peygamber, o da peygamberlerden. Bunların önünde, grubun en önünde, Musa Aleyhisselam ise en arkadaydı. Peşlerinden gidiyordu. Firavun durumu anladı. Yani 600 bin insan çıkmış şehirden. Dolayısıyla büyük bir rakam anlaşıldı. Topladı bütün adamların, devlet adamlarını ve onlara emretti. Veziri vardı, yardımcısı ve büyük bir ordu hazırlayın diye emretti Firavun ve 1.700.000 erkek suvari, atlı yani savaşçı, asker ile beraber dişi at olmayan, hiçbir dişi atın, hep erkek atın olduğu büyük bir ordu hazırlıyor Firavun. Yani peşlerine düşüp onları yakalamak niyetiyle. Her atlının başında da miğfer ve ellerinde de mızrak vardı. Bu kadar kalabalık askerler elinde mızrak ile başlarında miğfer bulunuyordu. Ve Beni İsrail, yani Hz. Musa ve yanındakiler Mısır'a Nil Nehri'ne ulaşıncaya kadar yürüdüler. Nil Nehri'nin önüne geldikleri zaman tabi Nil Nehri öyle bizim bildiğimiz nehir gibi değil. Bildiğin deniz muhterem cemaat. Bildiğin deniz gibi derin ve su çoktu.
Firavun tam güneş doğarken Hz. Musa ve kavmine yetişti. Musa Aleyhisselam'ın kavmi hakkında şöyle bir ayet: İnne hâulâi leşirzimetun galil demiş Allah. Manası da şu: şüphesiz bunlar çok az bir cemaattir. Yani bu kadar 1.700.000 Firavun'un yanında, ordusunun yanında bunlar 600 bin. Yani neredeyse 2,5 katı miktarda olduğu için bunlar az bir cemaattir diyor Allah. İsrailoğulları hakkında Kur'an-ı Kerim'de muhterem cemaat-i müslimin. Tabi <clears throat> peşlerinde Firavun olunca Musa Aleyhisselam ve adamları ve ona tabi olan Yahudiler şaşırdılar, korkmaya başladılar. Çünkü hemen peşlerindeydi Firavun. Hemen Hz. Musa'ya dediler ki, nankörlük yaptılar muhterem cemaat. Dediler ki Hz. Musa'ya, bak bize yetiştiler, bizi öldürecekler. Sen bize gelmeden önce de, geldikten sonra da eziyete uğruyorduk. Yani senin bizim başımıza bulunman bir şey ifade etmiyor, diyor Hz. Musa'ya. İşte şimdi helak olacağız, yok olacağız, öleceğiz. Şu önümüz deniz, arkamızda atlı Firavun'un ordusu var. Ne yapacağız? Sen bizi mahvettin ey Musa, dedi Yahudiler. Muhterem cemaat-i Müslümin. Bunun üzerine Musa Aleyhisselam, kella, asla, hayır, kesinlikle olmaz. Sizin dediğiniz gibi değil. İnne me'ye Rabbi seyehdin. Bize ulaşamazlar. Çünkü Rabbim benimle beraberdir ve bana yol gösterecektir dedi Hz. Musa, muhterem cemaatimiz. Bunun üzerine Cenab-ı Hak Celle Celaluhu Hz. Musa'ya vahyetti. Enidrib bi asâkel bahri. Ey Musa, asan ile, bastonunla denize vur. Önündeki nehre, suya, denize vur diye vahyetti Kur'an-ı Kerim'de Şuara suresinde. Musa Aleyhisselam elindeki bastonuyla, asasıyla denize vurur vurmaz deniz ne yaptı? İkiye yarıldı muhterem cemaatimiz. İtaat etti Hazreti Musa'ya. İkiye yarıldı. Bunlar hikaye değil. Muhterem cemaat. Sakın ha bunları hikaye diye düşünmeyin. Çünkü Kur'an'da bunlar açık, net geçer. Kur'an'ı okursak bunları görebiliriz. Çünkü bunlar hepsi olmuştur. Gerçek olaylardır. Çünkü ayetle sabittir. Allah'ın sözleriyle bunlar sabittir. Hikaye ya da fıkra, roman değil. Kesinlikle böyle düşünmeyin. Ve deniz ikiye yarılınca her bir parça büyük bir dağ gibiydi. Koca bir dağı düşünün.
O yarılan denizin parçası büyük bir dağ gibiydi. Her bir kabile, yani her bir ümmet, her toplum, her aşiret için gidecekleri bir yol oldu. Toplam 12 yol olmuştur. 12 kabile vardı İsrailoğullarında o esnada. 12 kabilenin her birine ayrı ayrı bir yol. Muhterem cemaat. Denizin içinde ne yaptı? Onları Allah'ın mucizesi olarak açıldı. Beni İsrail denize daldı. Suya daldı. Yolu görünce sular yolların yan tarafında sakin bir dağ gibi duruyordu. Su, Nil Nehri'nin suyu yolun iki tarafında, sağında ve solunda sakin bir dağ gibi duruyordu. Hz. Musa onlara sakın arkanıza bakmayın. Hani Firavun bize yetişecek diye arkanıza bakmayın. Yoksa Allah'ın laneti üzerinize olur dedi. Hz. Musa'ya Cenab-ı Hak asanla sağa sola vur. Yani o denizde açılan kenarlarda olan sulara asan ile vur deyince Hz. Musa da vurdu. Sağında solunda pencereler açıldı muhterem cemaat. Her kabile birbirini görmeye başladı. Her bir kabile birbirini görüp sözlerini de işitmeye başladılar ve Musa Aleyhisselam'ın ümmeti denizden kurtulunca, yani karşı tarafa doğru geçince Firavun denize hücum etti. Firavun da oraya, çünkü yol hala açık. Firavun da bu yolu görüyor ve etrafındakilere dedi ki Firavun, denize bakın, şu denize kaçak kölelerime yetişeyim diye heybetimden, yani korkunç büyüklüğümden yarıldı dedi Firavun muhterem cemaat-i Müslüman. Yani kaçak köleler gidiyor. Bu deniz de benim heybetimden, benim asaletimden, benim büyüklüğümden, benim dehşetimden korktu deniz, ikiye yarıldı diye kendine bir ne yaptı? Bir pay biçti Firavun muhterem. Halbuki Hz. Musa'nın mucizesiyle her şey gerçekleşmekte. Firavun'un askerleri de, ordusu da denize doğru baştan korktular, girmeye korktular. Ve ona dediler ki, madem sen haşa Allah'sın, Firavun'a öyle diyordu ya, ben sizin Rabbinizim diyordu Firavun. Musa Aleyhisselam'ın denize girdiği gibi sen de gir dedi ordunun ileri gelenleri Firavun'a. Bunun üzerine Firavun siyah bir erkek atın üzerindeydi. Simsiyah erkek bir atın üzerinde. Demin de söyledik. Bu orduda hiç dişi at yoktu. Hepsi erkekti muhterem cemaat-i müslimin. Ve Cibril Emin, namus-u ekber, erkek atın heves edeceği bir dişi at üzerinde geldi.
Firavun'un atının önüne dişi bir at olarak Cebrail Aleyhisselam geldi ve erkek at, dişi atı gördüğü için ne yaptı? Önünde denize doğru hücum etmeye, gitmeye, yürümeye, koşmaya başladı muhterem cemaatimiz. Bunun üzerine arkasındaki diğer orduları da, askerleri de Firavun'u görünce böyle onlar da denize, suya daldılar. Tabi hiçbirisi Cibril'i görmüyor. Cebrail Aleyhisselam hiçbir, ne Firavun ne diğerleri onu görmelerine imkan yok. Firavun kendi atına sahip olamadı ve denize doğru gitmeye başladılar ve Musa Aleyhisselam'ın kavmi denizi çıkıp karşı karaya varınca bunlar da arkalarının peşinden gitmeye başlayınca hiçbir asker dışarıda kalmamak üzere hepsi denize girince muhterem cemaat-i müslimin Hz. Musa'nın emriyle ve tabi Allah'ın emriyle Hz. Musa'nın da ona itaat etmesiyle deniz tekrar birbirine, su birbirine kavuştu ve Firavun o esnada ne dedi? Firavun o esnada ben Musa'nın ve Harun'un Rabbine inandım. Bakın gene Allah demiyor da Musa ve Harun'un Rabbine. Gene burada bir büyüklük, bir gurur yaparak Musa'nın ve Harun'un Rabbine iman ettim ben dedi ama o iman fayda eder mi? Etmez. Çünkü son nefeste, bunu hep söylüyoruz, bu bizim için de geçerli muhterem cemaat. Son nefeste yapılan bir iman kabul görmez Allah katında. Dolayısıyla şu can bedendeyken, ömür bizdeyken, günlerimiz elimizdeyken, hayat sağlığımız yerindeyken, tövbemizi de, ibadetimizi de şimdi yapmalıyız. Son nefeste değil muhterem cemaat-i müslimin. Dolayısıyla ne yaptı? Firavun denizde ve adamları tabii hiçbirisi sağ kalmamak üzere. O kadar 1,5 milyondan fazla asker hiçbirisi sağ kalmamak üzere. Hepsi suda ne oldu? Boğulup gittiler muhterem cemaat-i müslimin. İşte bu ayette ne diyor? Ey İsrailoğulları, artık nimetlerimi hatırlayın. Bak size o kadar iyilik yaptık, güzellik yaptık. Belki sizin kendinize değil ama sizden önce yaşayan babalarınıza, dedelerinize, büyük babalarınıza biz iyilik yaptık diyor Allah Celle Celaluhu. Hala şükretmeyecek misiniz?
Diye onları sık sık Kur'an'da ne yapıyor? Uyarıyor muhterem cemaatimiz. Ama maalesef Yahudiler hala günümüzde de mesela daha yeni birkaç gün önce Filistin'i, orada yaşayan Müslümanları yok etmeye, öldürmeye devam ediyorlar. Allah onları şu mübarek cuma saati hürmetine kahhar sıfatıyla kahru perişan eylesin. Amin. Evet, muhterem cemaat-i müslimin. Bir başka ayette Cenab-ı Hak tabi bu duruma devam ediyor anlatmaya. Musa aleyhisselam ile 40 gece vaatleştiğimiz vakti hatırlayın. Sonra siz onun arkasından nefislerinize zulmediciler edinmiştiniz. Musa aleyhisselam ve İsrailoğulları denizi geçince muhterem cemaat-i müslimin Allah tarafından Mikat'a, yani tayin edilen yere gelmesini emretti. Musa aleyhisselamın vaadiyle de Mikat denilen, yani Allah tarafından belirlenen yere, bölgeye geldiler. Tabi burada Hz. Musa'yı Cenab-ı Hak huzuruna çağırarak ona Tevrat'ı vermek istiyordu. Tevrat, yani kutsal kitap olan Tevrat'ı ona Tur Dağı'nda vermek için huzuruna çağırdı. İşte bu esnada da kardeşi Harun Aleyhisselam'ı vekil tayin etti. Yani sen benim vekilimsin, bunlardan sen sorumlusun diye kendi yerine onu vekil tayin ediyor. Ama İsrailoğulları gene rahat durmuyor muhterem cemaat-i müslüman. Hz. Musa Tur-i Sina Dağı'na gidince orada ki bir yeni doğan bir buzağıyı Tanrı edindiler haşa ve kella. İşlerinden bir tanesi, ileride bunları hep açıklayacağız inşallah. İşlerinden bir tanesi dedi ki işte bak sizin peygamberiniz Allah'ı size gösteremiyor haşa. Onun yerine ben size bu buzağıyı getirdim. Bu sizin Rabbiniz, bu sizin Allah'ınız haşa diye ne yaptı? Oradaki ileri gelenlerden birisi İsrailoğullarının çoğunu kalbini veyahut imanını yerinden etmeye başladı. Muhterem cemaatimiz.
Tabi Hz. Harun her ne kadar onları engellemeye veyahut onlara sözünü dinletmeye çalışsa da onu dinlemediler. Hz. Musa toplam 40 gün Tur Dağı'nda kaldı. 40 gün boyunca orada devamlı ibadet ile meşgul oldu. Gündüzleri oruçlu geçirdi. Akşamları ve geceleri de namazla, ibadetle, zikirle, tefekkür ile Hz. Musa geçirdi ve 40. günde de Hz. Musa'ya Cenab-ı Hak muhterem cemaat-i Müslümin Tevrat dediğimiz kutsal kitap olan ve bu mübarek kitabı ona ve kavmine ne yaptı? Tur Dağı'nda indirdi, ona gönderdi muhterem cemaat-i Müslümin. Şu ayeti de okuyarak konumuzu tamamlayalım. Musa ile 30 gece vaatleştik ve onu 30'u bir 10 gece ile de tamamladık. Yani toplam 40 gün. Böylece Rabbinin tayin ettiği vakit 40 gece olarak tamamlandı. Ve Musa kardeşi Harun'a sen kavmimin içinde benim yerime geç, onları ıslah et ve fesatçıların, günahkarların ve nankörlerin yoluna uyma dedi kardeşi Harun'a Hz. Musa diye Kur'an'da bu şekilde geçmektedir muhterem cemaat-i Müslüman. Cenab-ı Hak cümlemizi ve cemi cümle ümmeti Muhammed'i kendisine kul, Habibine ümmet eyleye. Cenab-ı Hak hatalarımızı, kusurlarımızı, yanlışlarımızı, varsa günahlarımızı şu mübarek cuma saatinin yüzü hürmetine affı mağfiret eyleye. Cenab-ı Hak cümle ümmeti Muhammed'i kendisine kul, Habibine ümmet eyleye ve sevgili Peygamber Efendimiz'e şefaatine cümlemizi nail eyleye. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.